Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on dokuz Eylül haftasında yükselen aslanlar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin ve yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Aslan Burcu neler yaşayacak onu merak eden arkadaşlar Çınar'ın Yeri kanalında tarot kartlarıyla çektiğim haftalık videolardan faydalanabilirler. Ve ayın on dokuzunda Güneş Plüto üçgeni olacak. iki altı aksımızda. İkinci ev para kazanma evimiz. Parayı nasıl kazandığımız, özdeğer algımız, öz sevgimizle alakalı. Altıncı ev meslek hayatımız, emek harcadığımız, verimlilik alanı olarak görüyorum ben orayı. Gündelik birlikte hayatta vakit geçirdiğimiz insanlar ve bizim altımızda çalışan insanlarla alakalı, bir de sağlığımızla ilgilidir. Şimdi ikinci evden altıncı ev meslek hayatınızda para kazanmak için kendinizi güçlü bir şekilde ifade edebileceğiniz, hayatınızda eskimiş, dönüştürülmesi gereken konuları bir oturtacaksınız, masaya yatıracaksınız ve güçlü, yeni oluşturacağınız ve sezgilerinizin de yardımıyla desteklendiğiniz önemli bir dönemde olacağız. Ve bu konu, bu açı kalıbında ikna gücünüz, aradığınız destekleri bulmak, kendinizi daha güçlü, kararlı ve kontrollü hissetmek çok daha kolay olacak. Yeni bir mesleğe geçiş yapabilirsiniz. Mesleğinizde kariyer sıçraması için ideal bir zamandır. Ya da sağlığınızla ilgili bazı konularda evet kendinizi iyileştirmek ve düzenlemek adına da önemli bir zaman dilimi içerir. yirmi Eylül'de Venüs-Uranüs arasında önemli bir üçgenimiz var. Yine iki on aksında ikinci evden bahsetmiştim. onuncu ev ise kariyerdir, hedeftir, üstlerinizle olan ilişkilerinizdir. Anne ya da babayı da temsil eder. Şimdi bir kere burada ikili ilişkilerde daha yaratıcı, daha eğlenceli, sevdiğiniz insanlarla farklı bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Romantizm, önemli sürprizler dolu olabilir bu konuda. Dinamik ve ruhen daha canlandırıcı, daha kendinizi motive edici, özellikle yaratıcılık adına önemli bir etki alanı yaratır. Duygusal anlamda da sürpriz gelişmeler gündeme getirebilir. Ve özellikle kariyerinizle ilgili sürpriz bir yenilenme, gelişme, hayatınızda para kazanmak için parayı daha doğru kullanabilmek adına takıntı yapmadığınız sürece, çünkü Venüs Başak'ta takıntı, özgüven eksikliği, kırgınlıklar verir. Uranüs de boğayı çok sevmez aslında çünkü boğa sabittir. Var olan durumu, konfor alanını korumak ister. Ama Uranüs orada e, çomak sokar oraya, ona izin vermez. O yüzden bu etki, bu gelişim mutlaka gerçekleşecek ve o değişime, Uranüs o de- getirdiği yerdeki değişime işte e, Korkarak, kendinizi yetersiz hissederek, aniden önünüze çıkan bir durumlarda sudan çıkmış balık gibi hissederek yeni kariyer sıçramalarında, yeni bir meslek arayışında, yeni hedeflerinize ulaşma konusunda bir yenilenme, yeni yollar bulacaksınız. Ama dediğim gibi buradaki o iki gezegenin gölge taraflarını eğer çalıştırırsanız karşınıza çıkacak olan fırsatları doğru değerlendiremezsiniz ya da çok gergin ve korkarak ilerleyebilirsiniz. Buna özen gösterin. yirmi üç Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçiyor ve üçüncü evimizde olacak. üçüncü ev, bu hayatta kendimizi nasıl ifade ediyoruz? Bu hayattaki düşünme biçimimiz nasıl? Temel eğitimlerimizde nelerle karşı karşıya kalacağız? Yakın arkadaşlarımız, kardeşlerimizle ilgili durumlar, bir küçük ticaretle alakalı durumlardır. Şimdi Güneş Terazi burcuna geçtiği dönemde odağımız daha çok ikili ilişkilerde uyum, ortaklıklar, evlilik, estetik, moda, hukuk, sanat, yaratıcılık, danışmanlıklarla alakalıdır. İlişkilerimizin ne kadar önemli olduğunu anladığımız bir döneme girmiş oluyoruz ve bu süreç eşimizle, ortağımızla, dostlarımızla, çok yakın insanlarla ilişkilerimizle ilgilenmemiz gereken bir dönemi anlatır ve birlik bilinci ile karşıdaki kişiyi hesaba katmak, adil olma önceliklerimiz ön plana çıkacaktır. Ama bu terazinin gölge tarafına eğer yenilirsek aşırı bağımlılıklar yüzünden kendi hakkımızı savunamamakla da ilgili olacaktır. Şimdi e, fazlasıyla başkalarına bel bağlamak bizi sıkıntıya sokacak. Nitekim üçüncü ev kardeşler ve yakın arkadaşlarımızla alakalı olduğu için bu süreçte onlarla çok önemli etkiler yaşayabiliriz. Fakat dediğim gibi onlara olan bağımlılığımız ve sevgimiz, onlara hayır diyememek bize zarar verir. Nitekim Güneş de Merkür'le üçüncü evde buluşacak. Bu Güneş'in kalbinde demek oluyor Merkür'ün. Orada o retro etki birazcık e, azalacak. İletişimi vurgulandığı, kendimizi iyi ifade edebildiğimiz bir döneme gireceğiz. Önemli anlaşmalar için verimli bir dönem olacak bugün. Ee, özellikle kardeşlerimizle, yakın arkadaşlarımızla, ticaretle ilgili konularda, işte araba alım satmakla ilgili olabilir, sosyal medyadaki kendimizi ortaya gösterme, kendimizi, düşüncelerimizi daha ortaya koymak için ideal bir zaman. Çünkü Merkür sonrasında Başak Burcu'na gidiyor ve Başak Burcu'nun işte o verimlilik, etkilendiğimiz, modernize olmamızı temsil ettiği için bu dönemde hayatımızı yenilemek ve günlük alışkanlıklarımızı değiştirmek için harika bir fırsat olacak. Ki bir de ikinci evde, yani para kazanma evinde olduğu için bu süreci temizlemek, geçmişin kötülüklerinden temizlemek, efendime söyleyeyim sonlandırılması gereken konuları sonlandırıp parayla ilgili Daha geleceğe yönelik doğru hedefler belirleme açısından da iyidir. Ama burada büyük hareket etmememiz gerekiyor. Güvenlik konuları, endişeler en basit ve temel ihtiyaç noktalarıyla gündeme gelmeli. Hayatımızı somut sonuçlara odaklamalı ve önceliklerimizi belirlemeli ve gerekli olan noktalara odaklanmalıyız. Yani büyük hareket etmeyeceğiz. İşimizi sonlandırmayacağız ya da başlatmayacağız. Göç etmeyeceğiz, çok para harcamayacağız. Yapmamız gerekense geleceğimiz için gözden kaçırdığımız önemli noktaları fark etmek ve bunun için düzenleme yapmakla alakalı olacak, bilginiz olsun. Ve yirmi dördünde Venüs Neptün'le bir karşıt açı yapıyor. iki sekiz aksında. Şimdi ikinci evden bahsettim. Bakın ikinci ev vurgusu çok önemli sizin için. Sekizinci evde krizler, borç alacak dengesi, miraslar, eşin, ortağın parası, kredilerle alakalıdır. Burada yanılgılara çok fazla ve duygularımıza, duygularımızla hareket etmeye, yanılmaya, ondan sonra e, aldanma, aldatılma, dolandırılma gibi bir şeyleri çok fazla ön planda olabiliriz. Yanlış noktalara ilerleyip bizim için iyi olacağını düşündüğümüz krizlerin üstesinden gelmek için atacağımız adımlarla, ikili ilişkilerde uyumu sağladığımızı düşündüğümüz kişilerle çok ciddi yanılgıya uğrayabiliriz. Ve açık söyleyeyim, burada hakikaten dolandırılma etkisi çok yüksektir. Buna birazcık dikkat edelim diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bunun için ben tılsımlar yaptım. beş yıldır uğraşıyorum tılsımlarla ve kadim sembolleri kullanıyorum ben bu tılsımları yaparken. Bilinçaltı kimliğini hareketlendirmek, bolluk, bereket, aşk, negatif enerjilerden korunma, öz sevgi, özdeğer algısı, kendine güvenme, hakkın olanı almak için çeşitli tılsımlar yapıyorum. İlgilenmek isteyen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilir. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.